Bing Bong! We did it! We... Bing Bong? Bing Bong!
You made it! <laughs> Go! Go save Riley!
Take her to the roof.
Yaşıyorum her anım sanki kombat yaptım yine bak oldu bomba.
Tam gaz, vites sonda, hatun Porsche ben
Sok yüreği, biliyorsun sen de ince ince. Yangın yeri hep buralar sayende. Yok.
Eksik yanımsınız sanırım. Keleş değil minigun bile versem sana anten sapanla zımbalarım. Sikerim annene postalarım. Tanımaz harbici kankalarım.
Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, kiribede bağladı kabloyu agalar.
Aşk deniz gören evdeki teras mı? Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım.
Çıkmaz sokaklarım risk dolu, benim de emanet sağ solu kes. Pes etmedik biz hiç pes, vermedik bugüne kadar stres. Ver gelir rap üst üste pes. Fast life fast life please. Bizlere Nike, marjinal nesilde yaşıyoruz orji. Vakti gelince sallarım rating. Online online. Babalar online, kara para nakit akış kovaladık full time. Arada bir sinyali.
Yine de karanlığıma güneşsin, bu dönüşü yolun gitme. Başka birine dönüşüyorum.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better.
Hennessy, O C B, Selavi, Itali, Formale, Inzaghi. Sokakta keyfimin tadı. Hala tüm
Pasını aktardı Adriano. Adriano!
Yok demem ona, ona derim hep tamam. Tranko buz gaz, elimde durmaz. Telefon çalar ama ben açmam ya, yerimde durmaz.
Kendime, kaderimden ne bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine. Diyor davul bile dengi dengine. Bak.
Hiçbir zaman düşmesin aşk dillerde iddiaya. Gidiyor yılların aşk kendine iyi bak. Artık yokum göz bebeğim, tüm aşklardan ırak.
J, uh, bitch, wanna play the game. That break your black, won't break your face. With a pussy, motherfucker, really wanna be the one, just say what he ready like a payday.
O C B, Selavi, Itali, Formale, Inzaghi. Sokakta
Sokakta çekiyoruz duman, Ghetto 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 ya. Gencolar tanımaz kural. Ghetto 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 ya.
Kralına gelse takılırız bazen, herkesin canı
Gel merhem ol yarama. Benim kalbim bedenim, nefestir ruhum benim aşkına.
Kimin senin için açtım bugün içkimi yine. Yine yalan oldu falan oldu pis gibi bir şey. Şu an neredesin kimlerlesin bilmesem ne hal. Gül gibi gacısında bir o kadar yabani. Şehrin sokaklarında yapıyorum safari. Vazgeçtim kız neredesin söyle bana bari. Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Oh. Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin?
Lonely loner seems to free his mind at night.
At night, day and night, yeah. Ara beni şari olurum müsait.
Judy, e animata marijuana smoke de la casa.
Hennessy, O C B, Selavi, Italy, forma Nike Inzaghi. Sokakta hep keyfimin sadi.
Bana layık soğuk ve dalsa, unuttum artık herkes gibi.
Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle.
Beni gözünüzden tanırım. Eksik yanımsınız sanırım. Keleş değil minigun bile versem sana anten sapanla zımbaları. Sikerim annene postaları. Tanımaz harbi.
In the thirty-five, been away for days, so we out living life in the night.
Yürüyorlar karanlıklar sokaklarda, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adaleti sağlar, yasa dışı yollar he.
Zaten cara. In Italia tutti odiano ma chi disprezza compra.
Alzo media degli stream, abbasso rapper in tomba.
Saying that she down for whatever. In the back of his mind is Coretta, and she knows, she knows, and I know she knows.
Nereye kaçıyor
Sürtüğü bırak sen kaçarken tabii ki parayı kap.
Nereye kaçıyor saçı? Yapmayın Allah aşkına bu maçı. Saçı sarı salını.
Sokaklarda işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adaleti sağlar, yasa dışı yollar he. Tarafını seç, el verdi gençlere kafanıza sıkacak.
Yoksa değişti, sordum ama düştü. Bu saatten sonra yansam ne olur? Yağıyor yağmurun Uyanmıştım bir anda, kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla. Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla. Var mı ben gibi söyle, bulur musun dengimi? Harbi soğuk gördük biz pembe
Görmez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir be bir iki mil. Dangerous suları Los Angeles kuralı. Angeles olan ölür, ben değil oralı. Çok
Soca, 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 sem nem ter preocupação. Soca, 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 soca.
Kızma matmazel, herkes müptezel.
Bitlere aktı bak zehir, paralar oldu bak nehir. Yüklenin bak zamanı geldi tam noktada dumanla parti. Sürtüye attım resmini istedikçe.
Doğana kadar batırdım onu evet, gözümü ayırmadan. Görünce akan terler avuçlarımdan, kayarken izledim şehri parmak uçlarımdan.
Hennessy, O C B, Selavi, İtali, formalı
Bugüne kadar aldığın en büyük e, tribün tezahüratı kötü anlamda neydi abi?
Çocukluğu Beşiktaş'ta geçmiş. Hı hı. Çocukluğunda tuttuğu takımda şampiyonluk yaşamış. Daha sonra Fenerbahçe'ye gitmiş bir Tümer Metin'in. Fenerbahçe formasıyla İnönü'ye ilk çıktığı andı. Günümüzün en yaratıcı taraftar topluluklarından biridir. Hı hı. Çarşı grubu. Hı hı. Onlar bir beste yapmışlardı adıma. Güzel bir besteydi. Onu ömrüm boyunca unutmayacağım.
Rachid Ghezzal, Rachid Ghezzal!
Dandini dandini dastana, Al Pacino, Tony Montana. Kal kasino, kası dolu kesbara. Burada yok Gucci ya da Prada. Yaşamak lazım maceralar demi siktir lan bura Jurassic Park gibi. Can yakamayan yakmış kendini, aç gözünü masal bitti. Dandini dandini dastana.
Birikimin göremez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir be bir iki mil. Dangerous suları Los Angeles kuralı. Angeles olan ölür ben.
Bense dinlerim yatana kadar ey. Sorunum yarına kalmaz gelse beklerim aramasa da ey. Atarsa kafası kaçın, yarıda bırakırım açı.
Yok baba, Casper gibi amına koy.
Allo baby, kilo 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 indi. Ama komole, şeke şeke vam.